Arkadaşlar bugün yanımda Ayşenil ve Erva yeğenlerim var ve yanımızda dili mavi yapan acılı, içinde hem acılı ve tatlılı bir cipsimiz var.
İlk defa yiyorum ben. Evet, ben ilk defa yiyorum.
Evet, bunlar ilk defa yiyor ama ben daha önce yemiştim. Şimdi oyunumuz şöyle olacak. Challenge yapacağız. İçinden herkes sırayla çekecek. İlk baş Erva'dan başlıyoruz. Şöyle şöyle sırayla çekeriz. Erva'ya eğer acı gelirse ona bir ceza vereceğiz. Ama küçük bir ceza. Böyle oyun eğlenceli bir ceza, tamam mı? Tamam. O zaman hadi başlayalım. Bunu açalım. Evet, dur bir dakika. Dur, ilk önce tatsınlar bir. Tatsın, tat. Yesinler bir. Çünkü ilk defa yiyorlar. Ah. Ya.
Bu acı.
Bu tatlı. Benimki tatlı. Acı mı? Acı geldi. Onu geri koy ver. Başka, benimki tatlı geldi.
Ayağımı sırtını alıyorum. Nasıl acı? Ah! Dilim biraz.
Dili biraz mavi oldu. Al. Acı mı? Nasıl?
Ben bu çok.
Su iç gel. Videonun başında.
Ay.
Ha, bir de gelirken bir bardak su getirdi, tamam mı?
Ben.
Şey yapalım. Ortası koyalım.
Bu da çok acı.
Bu acı değil ya. Bakayım.
Bak.
Allah. Hı. Al. Ne?
Ben yiyeyim. Ben söyleyeceğim.
Bu acı değil. Ama sen gelince söyle.
Ancak.
Bana hiç acı gelmedi. Benimkiler tatlı. Acı yemedim.
Arkadaşlar.
Tamam.
Çok fena.
Şimdi bunu buraya koyduk.
Anne şu şurada.
Ve susayan, dayanamayan da burada su içen diskalifiye ya da ona bir ceza vermeyi düşünüyoruz. Erva hala gelmedi.
Bir tane aldım.
Verme. Zaten videoda az kullanacağız. Kaç tur oynayalım? Oğlum lan acıymış. Bu acı ama çok acı değil. Oo, masmavi oldum. Suyun içindeyim.
Bakayım.
Aa, benimki hiç belli olmuyor.
Ben hiç yok bak. Ben hiç yok.
Oha, masmavi oldu. Bir tane ısırır ısırmaz. Çok değişik.
Bakayım abi.
Ha?
Bir tane mi çıkıyor? Birkaç tane oluyor.
İçinde hem tatlı var hem acı var. Ona acı denk geldi. Bana hep tatlı denk geliyor. Ama bu acı. Ama ben dayanıyorum.
Aa, çok acı. Oldu mu? <laughs>
Oha, masmavi. Yok artık. Gel. Otur. Hadi başlayalım.
Çok acı.
Tamam, dayanacağız. Bismillah. Bu arada benim bir tane acı yemem lazım.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ben de.
Ama dur, siz şimdi acı yediniz ya, benim de yemem lazım. Haksızlık olur.
Çok fena. Geçmiyor. Şuna. Bu bitiyor.
Başka su getir.
Büyük bardak.
Aa! Felaket acı.
Bu geçmiyor. Geçmiyor.
Ya bir şey diyeceğim. Ceza. Bir de bu oyunda dayanamayacak. Aa, ben şu an dayanamıyorum.
Dudağını almış.
Dayanılacak gibi değil. O videodan böyle hiç acı değilmiş. Baş edilir gibi gözüküyor ama asla öyle değil şu an. Dehşet yanıyor ağzım.
Bir de geçmiyor ya.
Baksana içinde boya var. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Hadi gelin.
Sen bir tane daha.
Heh, tamam.
Oh! Çok fena oldu.
Hadi artık başlayalım. Bir şey diyeceğim. 1, 2, 3 başladık. Kaç tur oynayalım? 5 tur oynayalım mı?
Tamam.
Dayanmamız lazım. Bu arada mesela sen şey çektin, tatlı çektin, tatlı cips çektin.
Bize
Onu istediğin birisine ceza verirsin.
karıştıralım mı?
Karıştıralım. Yanıyorum, yanıyorum.
Benimki geçmiş.
Ah. Evet. Bir şey diyeceğim, burnum falan aktı benim şu anda. Tamam, Ayşe'den başlamış olalım hadi. Acı mı?
Tatlı değil mi? Biraz. Allah belanı versin. Şimdi ikimizden birisine bir ceza vereceksin.
Ay
Tamam, ne ceza ver?
Şöyle.
Söyle. Dur bekle.
Sadece şöyle zıplasın.
Tamam, tek ayağınla zıpla. Ama ben nasıl göstereceğim?
Böyle. Bak çok kadar bak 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 bak. Hala yapıyorum.
Hafif bir ceza ile başladık.
Oh.
Tamam. Tekrar oturalım, şimdi sıra bende. Ay, bir dakika, sıra bende ama.
Ama ben yemedim.
Sen sonra da sen yiyeceksin. Oyun oynuyoruz ya.
Hı.
Tatlı.
Oh! <laughs> Anne yanıyor.
Tatlı. Tamam. Ben sana ceza vereceğim.
Bir yiyebilir miyim ya?
Hayır. Ben sana ceza vereceğim. Sen bana vermedin ama Erva iki tane ceza çekmesin diye. Basit. Ne yap?
Bana bence şu kadar ceza ver.
Acı mı? Sen yedin. Yedin mi? Tatlı değil mi?
Bana
Aa, keşke gazoz falan koysaydık, limonata falan. Şey yap.
bize gazoz koy.
Ya ama sürekli gidip durmayın ya. Öf. Sürekli gidip duruyorlar.
Asitlendiriyormuş.
Erva sırasını beklemedi ve yedi ama seninki tatlıydı çünkü bağırmadı. Tamam yeter hadi.
Geçtim.
Ya tamam yeter artık. Sonra ne diyeceğimi unuttum.
Acıydı ama bağırmadım.
Hayır, acı değildi. Normaldi yani, normalde ona göre biraz acı geliyor ama normaldi çünkü yoksa bağırırdın. Şimdi tekrar. Ha, bu arada kime ceza vereceksin?
Ben ablama çok verdi.
Aha. Tamam. Aa, bu arada ben sana ceza vermedim. Burnunu çek.
Hı?
Burnunu çek. Cezam bu.
Alın şunları dilinizi ağzınıza emin şöyle. Emerek yiyin.
Bu ne? Çikolata mı?
Evet, bayram çikolatası. Tamam. Öyle ben de şunu alırım. Kendim buna. Evet hadi. Bu acı bu arada. Ablanın ceza ver.
Ne yapar biliyor musun?
Hı. Hadi ver artık.
Ama güven.
Hadi ver artık.
Hep böyle yapacak. Hep hep.
O ceza verildi. O ceza verildi.
Ha, bana mı?
Kulağını çeksin hadi.
O zaman kulağını tıkma. Yok olmaz.
Kulağını, tamam kulağını çek böyle otur. Aa, burnum çok fena akıyor abi.
Of, bunu yiyeceğim.
Evet.
İnşallah.
Su içmek yok. Acı mı?
Hayır ben bu çok acı olur.
Su içmek yok ya. Bakayım acı mı?
Bunlar çok acı ya. Bunların hepsi bu acı değil.
Tamam dayanacaksın. 5 tur zaten ya. Çok az benim burnum akıyor. Versene bir acı mı? Tatlı. Erva sıranı bekler misin? Tamam hadi olsun sen.
O fasulye.
Pardon çilek. Evet ben çekiyorum şu anda. Allah'ım inşallah tatlıdır.
Ay, çok acı. Acı mı geldi? Bana. Erva su içebilir o.
Hayır. Ha tamam için ama o şu an bu buradan sırasını beklemedi.
Evet o içebilir o küçük.
Sabırsızca buradan çektiği için oyun şeyi değil, oyun dışı çekti. Öyle.
Yiyeyim mi?
Bir dakika. Videodan sonra yiyoruz.
Arkadaşlar çok fena acı.
Çek bir saniye. Acı gelirse küçük olduğu için az yesin.
Su içebilirim.
Ve aynen su içebilir. Acı mı?
Aa, değilmiş.
Tamam ye.
Yiyebilir miyim?
Hı hı. Sıra sende.
Azıcık acı. Allah'ım çok acı gözüküyor bu.
Normal. Bu arada biz şey kaldırdık ya. Tatlı gelince ceza veriyorduk ya. O saçma oldu biraz.
Çok acı.
Bakayım acı mı?
Hırpayım mı?
Tatlı. İç. Ne abi değil şimdi acı yememişsin yavrum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama bana acı geliyor.
Sıra bende.
Neyse.
Şaka mı bu gene tatlı.
Tatlı koymuşlar bir sürü. Böyle paketi düzelteyim.
Sıra Ervan.
Yok artık ya. Bana ne? Al. Al bir dakika, bana ne? Tatlı o. İçinde acı bir şey yok ya. Bana sadece bir tane dedim.
Ben de.
Tatlı mı?
Ama bu daha çok acı.
<laughs> Neresi acı? Durmuyor.
Tatlı.
Hep tatlı çıkıyor.
Sıra kimde?
Galiba.
Ya hepsini bitirelim bunların.
Ben hepsini bitiririm.
Güzel bence bunlar. 5 tur değil. Hepsini yiyene kadar.
Aynen. Tamam. Acı mı?
Ay, çok acı ama suyu az içebilirim.
Acı mı? Ha. Benim de acı değil. Ayşe'ye çekti.
Ya bu herhalde şaka gerçekten.
Ayşe'den sonra sıra bende olduğu için. Bismillah.
Su döküldü elime.
Tamam. Bundan sonra artık inşallah acı çıkar diyeceğim. Çünkü gerçekten çıksın heyecanlı olmuyor.
Aynen ya. Normal cips tadı gibi. Ama farklı tadı.
Acı mı?
Yiyeyim mi?
Ne?
Acı mı?
Acı.
Ya ona göre normaller acı geliyor. Acı mı? İnşallah acıdır. Acı bu. Bu acı, bakın koyu renkli. İnşallah. Ya.
Yok, bu acı değil ki. Bak acı.
Ya anlamıyorum ya. Evet, sıra sende.
Değil. Yemek istiyor musun?
Tamam, başlarda içebiliriz suyu değil mi?
Ya o hep içebilir.
Aynen. Hadi ye. Acı mı?
Yapacağım.
<laughs> Vallahi acı.
Bir dakika dur. Dilim mavi olmamış, o değil.
Ya Erva.
<laughs> Ama ona acı geliyor normaller. Normaller de biraz acı tabi. Ama böyle ona göre acı. Ben çok sevdim normalleri.
Bana hiç acı gelmiyor normaller.
Ay sıra sendeydi.
Allah'ım lütfen acı çıksın.
Bana acı geliyor.
Ya acı değil ya.
Ya acı çıksın. İnşallah acı çıkar. Allah.
Ya bana acı çıktı hep.
En benim seçim. Acı çıkmadı.
İnşallah.
Seninkiler sana acı geliyor.
Bakayım. Yok. Biraz olmuş.
Ben bunu yerken zevk alıyorum.
Biraz olmuş.
O öncekinden kalma.
Şu diple. Yiyebilir miyim?
İyi tabi. Sırayı şaşırdık herhalde, sıra bende. Çünkü en son her şeyde. Değil acı.
Erva'ya hepsi acı geliyor. <laughs>
Acı değil, acı olsun artık. Acı çıksın, acı. Allah'ım inşallah acı çıkar ama.
Su doldurayım geliyorum.
Hı. Bir şey diyeceğim, Erva fasulye yani çilek ya. Ona biz çilek diyoruz çünkü o fasulyeyi sevmem ben diyor. Oyunun fasulyesi, o yüzden biz devam ediyoruz oynarken. Sıra sende. Yedin?
Yedim.
Ha, az önce acı mı? Değil. Olsaydı şimdi çığlıklar atardı.
Allah'ım. Hadi acı çıksın. Galiba acı.
Dilini çıkar. Allah'tan belirtisi var da. Bu videodan sonra bol bol gazoz içeceğim. Küçücük daha.
Acı.
Oha, masmavi oldu. Oley. Hayır, su verme. İçemem. <laughs> Tamam. Bir tane daha çek. Hadi tatlı gelsin bana. Tamam hadi bir yudum iç hadi. Al.
Çok acı.
Acı geldi bu sefer. Genzimi yakıyor.
Hop düştüm. Düştüm.
Bana acı geldi. Genzimi yakıyor biraz.
Ya ben de koltuğa oturalım mı?
<laughs> Tamam hadi gel. Oha, bir yudum içtim, suyun hepsini bitirmiş. Hadi gel.
Ya biraz daha su doldurayım ya.
Tamam.
Hepsini bu.
Hadi tamam, ben tek kaldım. Onlar yokken yiyeyim birazcık, güzel bir şeyler. Bu arada az önce bana da acı geldi çünkü dilim mavi oldu. Parmağımda da izi var hatta. Mavi. Mavi mavi masmavi. Sehpa. Bir şey diyeyim mi? Şu an sehpa suyla dolu. Bu şu an acı. Dehşet acı.
Bir sürü doldurduk benim.
Hayır hayır.
Benim.
Oha, yanıyorum lan. Ya, aa, ya, ah sen.
İç hadi iç.
Bunu da yemiyorum. Gözüm çok kötü yakıyor. Evet.
Bakayım.
Çok acı geldi galiba.
Bakayım.
Mavi mi? Biraz mavi. Herhalde önceden küçücük bir mavi geldi. Vermiyorum. No, çok güzel evet. <laughs> Ya ama Erva ya. Kolun böyle videonun önüne geçiyor. Olmaz. Tamam.
Arkadaşlar. Ben buradan biraz acım.
Ay.
Ben biraz daha bardak ettim.
Daha çok mavileşmemiş. Ah. Şu an cipsimizin içinde çok az kaldı, dibinde falan var. Sana çok acı geldi. Sen yeme Allah.
No,
Acık
bu biraz acı gibi ama ve parmaklarım da çok fena acı oldu bunu yediğimde. Bu galiba acıydı ama hiç acı gelmedi. Halıya dökmeyin. Çok kızarlar. Hadi be, acı olsun artık. Zaten cips bitti, kırıntı kaldı. Bekle. Ortasında yeni bir mavi nokta var. Çünkü zaten acıydı.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Değil. Daha şu minik kırıntıların da hakkı var. Bütün kırıntıları ye. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Aa, bu arada acı olunca da verdik. Olsun. Ben bilen dayandı. Ben su içmedim. Sadece videonun başında içtim. Bana da acı geldi. Cipsi tattım. Daha önceden de tatmıştım. Ama çok az yemiştim böyle. Hani arkadaşımınkinden yemiştim. Bunda işte böyle. Ama adamlar içine hiç acı koymamış. Gerçekten full tatlı vardı. İçinde keşke daha çok acı olsaydı. Daha çok heyecanlı olsaydı. Elim bu arada masmavi hala geçmedi. Yalıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.
<laughs> Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.